Herkese merhaba. Bugünkü konumuz birçok kadını, doğurganlık yaşındaki birçok kadını ilgilendiren güzel bir konu. Normal doğurabilmek için ne yapmalısınız? Baksana oraya, kamerayı <laughs> koysana.
Harbiden nasıl insan kendi normal doğumu programlar onu ben merak ettim ya.
Şu anda söyleyeceğim, bu videoda dinleyeceğiniz önerilerin hepsi Amerikan Kadın Doğum Derneği'nin guideline'larında bulunan öneriler. Amerikan Kadın Doğum Derneği'nin hani bu rehber dediğimiz işte bu guideline'larına kıyasladığım zaman önce ve sonralara gerçekten şu anki önerileri normal doğum şansını hastaların, kadınların ciddi şekilde arttırıyor. Bu videoyu seyreden kadınlar eminim ki normal doğum yapmayı çok istiyorlar. Bu yüzden söyleyeceğim her şey sizin normal doğum şansınızı arttıracak.
Gerçekten istiyorlar mı?
Gerçekten isteyen kadınlar <laughs> seyredecek çünkü bu videoyu. Şimdi normal doğumla ilgili çok bilinen yanlışlar var. Neden kadınlar normal doğum yapmak istemiyor? Birincisi işte kesi olmasından korkuyorlar. Birçok kadın diyor ki vajinal bölgemde kesi olacağına karnımda kesi olsun. Bununla ilgili konuşacağız. Bir de mesela vajinanın genişleyeceğinden, cinsel isteklerinin, cinsel zevk tatminlerinin azalacağından ya da eşlerinin kendilerinden ileriki zamanlarda memnun olmayacağını düşündükleri için bazı kadınlar normal doğuma yapmak istemiyor, sezaryen yapmak istiyor. Bu da aslında doğru bir şey değil. Çünkü normal doğumdan altı ay sonra vajina kendi normal büyüklüğüne ulaşır. Eski büyüklüğüne gelir, geri, geriler yani. O yüzden bu tür hurafeler, bu tür kafanızda oluşmuş şeylerle lütfen yaklaşmayın. Şimdi normal doğum yapabilmeniz için özellikle kendi kasılmalarınızı beklemeniz gerekiyor. Kendi kasılmalarınızdan kastım doğal olarak hani suni sancı verilmeden başlayan dönem kastediyorum. Normalde insan gebeliği iki yüz seksen beş gündür. iki yüz seksen beş günü hesaplarsak aslında kırk iki haftaya denk geliyor. Bu nedenle eğer siz şu anda kırk haftadaysanız ve sancılarınız başlamadıysa ben bu çocuğu doğuramayacağım herhalde deyip panik yapmayın. Daha vaktiniz var. Çünkü mesela ben kendimden örnek vermem gerekirse ben iki oğlumu da kırk bir hafta üç günlükken normal doğum yaptım. Sabırla bekledim. Sizin de sabırla beklemenizi öneririm. Çünkü birçok kadın kırk haftayı geçtikten sonra işte bebeğim kaka yapacak ya da bebeğim strese girecek, karnımda ölecek, beslenemeyecek gibi kaygılar yaşıyor. Aslında bu doğru bir şey değil. Çünkü nasıl biz dışarı çıkmadan önce üstümüzü giyiniyoruz, makyajımızı yapıyoruz, ayakkabımızı giyiyoruz, hazır olarak çıkıyorsak bebek de anne karnından dışarı çıkmadan önce belli bir hazırlık yapması gerekiyor ve bunu tamamlaması için nasıl ilk günler, hani ilk birinci, ikinci, üçüncü ayınız önemliyse son günler de o kadar önemli. Çünkü beyin gelişimi devam ediyor, akciğer gelişimi, diş gelişimi, göz, hani bağırsaklar hepsi bir olgunluğa ulaşıyor. Bu nedenle lütfen son günlere kadar bekleyin, panik olmayın.
Normal doğumun temelinde aslında kendinize güvende olmanız, kendinize güveniyor olmanız geliyor, gerekiyor. E, bu nedenle çok fazla panik olursanız, çok fazla komşunuzun, arkadaşınızın, işte ne bileyim akrabalarınızın söylediği eleştirileri ya da kötü hikayeleri dinlerseniz normal doğum şansınız biter. Bu nedenle son günlere yaklaşan bütün kadınlara önerim cep telefonlarınızı kapatın. <laughs> Çünkü ne kadar çok fazla kişi sizi arar, doğmadı mı, doğmadı mı, askere mi gidecek, evlendirecek misin karnında gibi muhabbetlere girerseniz o kadar stresiniz artar ve sezaryen olma oranınız artacaktır.
Strese bağlı yani bu.
Stres çok önemli çünkü stres kasılma hormonlarının azalmasına sebep olur ve doğum sırasında daha yavaş ilerlemesine sebep olur. Şimdi birinci madde neymiş? Doğumunuzun kendisinin olmasını bekleyeceksiniz ve acele etmeyeceksiniz. Evet, bazı kadınlar otuz sekiz haftada doğurabilir ama birçok kadın kırk iki haftada doğuruyor. Mesela Çin'de bir sürü kadın, yani kadınların çoğu kırk iki haftada doğuruyor. Bunun da şöyle bir sebebi var. Hani bazı şeyler genetiktir. Çin genetiğinde daha çok kırk haftayı geçen ve kırk iki haftaya kadar olan doğumlar var. Mesela sıcak iklimlerde, işte Arabistan'da, Afrika'da daha erken doğuma karşı, yani doğurabilme şey durumları söz konusu. Ama sizin yani hani kendi vücudunuzun planladığı, programladığı şeyi beklemeniz gerekiyor. Eğer bu bekleyiş sırasında bebeğinizin hareketleri iyi, tansiyonunuz yükselmiyor, siz iyisiniz, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Peki beklerken ne yapmanız gerekiyor? E, mutlaka doğum, mesela bazı araştırmalar var. Bunlardan birisi de e, gebelik sırasında cinsel aktif olan e, topluluklarda, yani siz kırkıncı haftadasınız ve hala bir cinsel ilişkiye giriyorsanız e, doğumu kolaylaştığı gösterilmiş. Mesela bazı topluluklarda her zaman kırk hafta, yani kırk haftayı geçen çok fazla gebelik olmuyor. E, bunun sebebi de ilişkiye girdiğiniz zaman, şöyle göstereyim, bu rahim ağzı olsun. E, bu da penis olsun. Penisin bu itme hareketiyle rahim ağzının yumuşaması ve böylece doğum kasılmalarınız başladığı zaman yumuşamış olan rahim ağzının açılması daha kolay oluyor. Bir de yani sperm, semenin içinde bulunan bazı prostaglandin maddeler var. Biz bu maddelerin yüksek yoğunluğunu doğumda hani kasılmaları başlatmak amacıyla veriyoruz. İşte bu maddeler doğal olarak e, ilişki sonrası rahim ağzının etrafında bulunduğunda e, rahim ağzı daha çabuk yumuşuyor, e, inceliyor ve doğum sırasında açılır hale geliyor. Şimdi şunu anlamanız gerekiyor. Doğum yapacağınız zaman sizin e, rahim, rahim ağzı ve bir vajina var. Yani arada bir ince tüp var, kapalı bir tüp. Bunun açılıp artık bebişin bu aradan böyle çıkar hale gelmesi gerekiyor. E, asıl bizim beklediğimiz dönem işte bu rahim ağzının şu kalınlıktan şu kalınlığa, görüyorsunuz değil mi? Parmağım kalınlığına kadar olması ve açılmasını beklediğimiz bir dönem. E, buna biz bekleme dönemi diyoruz. Belli bir zamandan sonra da bebek zaten hani bu çıkış döneminde de aktif dönem diyoruz. E, işte o bekleme dönemini de e, gene beklemek, yani hem gününüzü bekleyeceksiniz hem doğum sırasında bekleyeceksiniz. İyi değerlendirmelisiniz. Eğer panik olursanız gene Hani e, mesela doğumunuz başladı, kasılmalarınız var ama düzensiz. Hemen hastaneye gittiniz ve bir santim dediler. Yani rahim ağzınız şöyleyken şöyle yumuşak ve bir santim parmağım geçecek kadar. E, yatıralım seni bekleyelim dediler. İşte o anda doğum yapma şansınız yüzde elli düşer. Çünkü e, bekleme dönemi bazı kadınlarda mesela on saatken bazı kadınlarda üç gün oluyor, beş gün oluyor ve bu bir uzun bir süreç. Hastaneye hemen o bir santimde yatarsanız kasılmalarınız zaten hastanedeki stresten dolayı azalacak. E, o bekleme döneminde sıkılacaksınız. Gelen giden işte hani sesler, tansiyonlar sizi rahatsız, tansiyon ölçmeleri sizi rahatsız edecek. Uyuyamayacaksınız, dinlenemeyeceksiniz. Belki hastanedeki ışıklar e, sizi rahatsız edecek. O yüzden bekleme dönemi çok değerli bir dönem. Lütfen bunu evde sabırlı bir şekilde geçirin. Yani ne demek istiyorum? Mesela gece dün ikide kasılmalarınız başladı. Ee, ve hemen hani şöyle bir senaryo yapalım. ikide kasılmalarınız başladı. Hemen e, hazırladığınız çantalarınızı aldınız, hastaneye koştunuz. E, ve dediler ki tamam kasılmaların var, başlamış ama e, şu an doğum değil, evine git. İşte bu çok iyi bir <laughs> hastane bence. E, tamam kasılmaların var, hadi yatıralım, bekleyelim. Bence bu kötü bir uygulama. Çünkü kesinlikle bunu yapmamak gerekiyor. Amerikan Kadın Doğum Derneği'nin önerisine göre şu anda bizim kadın doğum uzmanları olarak hastaneye kadınları yatırma, e, hani o açıklık, ölçtüğümüz açıklık altı yedi santim olarak bize öneriliyor. Bu dünyada birçok yerde uygulanan öneri e, ve ben de hastalarıma zaten yıllardır bunu uyguluyorum ama bunu görmek beni çok mutlu etti. Çünkü e, bu dönemden önce yatan hastaların şunu bilmesi gerekiyor. Benim sezaryen oranım yükselecek. E, şimdi doğum başladığında e, kasılmalar, yani doğumunuz bebeği artık rahmin çıkarma eylemi başladığında e, rahim üstten bebeği böyle sıkacak, itecek, aşağısı rahim ağzı incelecek, açılacak ve o sıktıkça bebek aşağıya inecek ve kayacak. Şimdi bu bir süreçtir. Nasıl siz bütün artık o kırk haftayı, belki kırk bir haftayı beklediniz, bu sürecin oluşmasını da beklemeniz gerekiyor. Bazı kadınlarda dediğim gibi bu on saat olabilir, bazı kadınlarda üç gün sürebilir. Bu nedenle bekleme evresini iyi değerlendirmeniz lazım. Kasılmalarınızın başladı ama daha düzensizse mesela bir saat içinde üç kere kasıldınız. Sonraki saat ikiye, sonraki saat beş, sonraki saat dört, sonra işte zaman ilerledi sekiz kere oldu. Ve zaman geçtikçe sekiz dakikada bir kasılmalarınız oldu. Ne diyelim? Mesela dört beş saat geçti. Bu daha erken bir dönem hala. Çünkü bazen vücut öyle güzel yaratılmış ki aslında kadını incitmeden bebeği çıkartmak istiyor. Ağrıtmadan istiyor, çıkartmak istiyor. Bu nedenle bazen kadınlar böyle beş altı saat kasılmaları olur. Ay, doğuracak mıyım, doğurdum mu falan der. Sonra bir bakarsın durur kasılmalar ve bir iki gün hiçbir şey olmaz. Aslında bunların hepsi O rahim ağzını yumuşatma amaçlı, bebeğin kanala yerleştirme amaçlı olan vücudunuzun planı, programı. E, bu nedenle kasılmalarınız başladığında düzenli hale gelinceye kadar evdesiniz. Peki ne yapacaksınız evde? E, duş alabilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz, e, egzersiz yapabilirsiniz. Mutlaka yemek yiyin. Doğuma gitmeden önce kesinlikle aç gitmemeniz gerekiyor. E, bazı kadınların doğum kasılmaları başladığı zaman bulantıları olur. Bu rahim ağzının açıldığını gösteren bir belirtidir. Bulantınız varsa hani tabii ki bir şeyler yemeyin ama susuz da kalmayın. E, çünkü bu bir süreç. Belli bir zaman sonra böyle açılmaya başladıktan sonra bulantı geçecek ve siz de o zaman yersiniz. Ama bulantınız yoksa özellikle enerji verecek şeyler yiyin. Ben bütün e, gebeliklerini takip ettiğim kadınlara söylediğim şey, gebelikte çok abur cubur, çok şekerli şeyler yeme. Ama doğum sancıları başladıktan sonra hani tahin pekmez, e, pek, tahin değil de pekmez, bal e, gibi şekerli şeyler, reçel gibi şeyler yiyebilirsin. Çünkü bunlar hem mideden çabuk sindirilir hem de enerjinizi ciddi şekilde arttırır. Önemli olan e, rahim de, hani rahimin kasılması demek bu bir kas ve kaslar kasılırken mutlaka enerjiye ihtiyaçları var. Sıcağı açmış ya. E, ben aslında çiftlere e, kasılmaların o ilk başladığı bekleme döneminde hani baş başa olmalarını, evde birlikte zaman geçirmelerini öneriyorum. E, mesela hani sevdiğiniz bir kitap okuyabilirsiniz, eski Türk filmleri <laughs> seyredebilirsiniz, e, duş alabilirsiniz, dediğim gibi yürüyüş yapabilirsiniz. Bir de mutlaka ortam karanlık olsun. Yani evde siz beklerken, normal doğumu beklediğiniz bu dönemde aydınlık, işte pencereler açık, işte ışıklar açık, çok parlak bir ortamda bulunmayın. Bunlar kasılma hormonlarını azaltır. Bu nedenle daha karanlık, daha loş bir şekilde bulunmaya çalışın, oldu mu? Diğer bir söylemek istediğim şey, mutlaka hareket edin ama arada da dinlenin. Çünkü doğumda, doğum başladığında o kasılmaların oluşturduğu enerji kaybından dolayı yorulacaksınız. Biz niye egzersiz yapın diyoruz? Yer çekimi, yani e, tamamen bebeğin işte aşağıya inmesini sağlayan o kasılmalarla birlikte, e, yer çekimiyle birlikte bebek bir tık daha aşağıya insin ve baskı yapsın diye söylüyoruz bunu. E, bu dönemde yani şimdi siz ne yaptınız? Evdesiniz, kasılmalarınız var, düzensiz, e, bir şeyler yediniz, duş aldınız. Hala beş dakikada bir oldu, sonra on beş dakika bir oldu, sonra yirmi dakika, on beş dakika, üç kere beş dakika, sonra tekrar yirmi dakika. İşte bu dönemde daha gitmeyeceksiniz hastaneye. Eğer ilk gebeliğinizse bu, mutlaka kasılmalarınızın çok düzenli olarak beş dakikada bir olduğu dönem hastaneye gideceksiniz. Tabii ki bu bekleme döneminde eğer ilk gebelikse çok fazla panik oluyor çiftler. Ya doğarsa, ya doğdu mu, doğacak mı, işte bebeğe bir şey oluyor mu? Şunu bilmelisiniz ki kasılmalar bebeğinize zarar vermez. Normal doğum bebeğiniz için çok faydalı. Hiçbir bebek normal doğumdan dolayı gerizekalı ya da sakat ya da spastik olmaz.
E, bakmışlar ki hani sezaryen olmuş birçok kadın e, ve işte yüz kadın sezaryen, yüz kadın normal doğurmuş. Spastik ya da zeka özürlü çocuklara bak, bakılmış. Oranlar aynı. Demek ki bu anne karnında oluşan bir şey. O yüzden panik olmayın. Eğer çok merak ettiniz, yani kasılmalarınız var, durumunuzun ne olduğunu merak ediyorsunuz. Tabii ki acile gidin, bir ebe sizi muayene etsin e, ve sizin ne aşamada olduğunuzu size söylesin. Sonra tekrar evinize gelin. E, Yani bu dönemde dediğim gibi daha çok e, dinleneceksiniz, egzersiz, yürüyüşler yapacaksınız, karanlık ortamda bulunacaksınız, duş alacaksınız, aç kalmayacaksınız. E, bu kaç gün süreceğini bilmiyoruz. Çünkü bazen kasılmalar güçlenir, sonra yavaşlar, sonra tekrar güçlenir, tekrar yavaşlar. E, belli bir süre sonra artık e, poponuza bir baskı var e, ve bebeğin aşağı indiğini, aşağı inmesi demektir bu. Hissettiniz. O zaman e, artık hastaneye gidip hastanede hani doğum için hazırlıklar yapılması gereken döneme girmişsiniz demektir. Genelde bu dönemde işte altı yedi santim açıklık oluyor. Hani göstermiştim ya, rahim ağzı normalde böyledir. Ee, böyle sert ve ancak yumrum kadardır. altı santim de şu demek, inceldi ve şu hale geldi. Buradan bu hale gelene kadar e, rahim ağzında incelme olurken mikro travmalar, işte gerilmeler olur ve bir, bir, birazcık kanama olabilir. O yüzden siz evde beklerken bir mukuslu bir tıkaç gelebilir. E, bir pet kadar kanamanız olabilir. Bundan sonra gittiğinizde yaklaşık bir beş altı saat içinde doğumunuz gerçekleşecek demektir. Aktif dönemde hastaneye yattınız ve aktif dönemde hani demiştim ya erken yatarsanız kasılma hormonlarınız kaçar, azalır. Aktif dönemde bu çok fazla olmuyor. E, ve ıkınmalarınız olduğu sürece e, siz de bunları güzel kullanırsanız doğumunuz gerçekleşir. Toparlamak gerekirse e, normal doğum isteyen kadınlar kasılmaları e, olmadan hani kırk haftayı doldurdum hadi ben yatayım suni sancı alayım şeklinde değil de kendi kasılmalarını beklerlerse daha kolay ve kesinlikle daha e, yüksek oranda doğururlar. Kasılmalarınız başladığı zaman e, lütfen bir süreyi evde geçirin. Güçlendiği zaman hastaneye yatın. Bu sizin normal doğum şansınızı arttıracaktır. Kasılmalarınız başlamadı, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk haftadasınız. Mutlaka ilişkiye girin. Her gün ilişkiye girin. İlişkiye girmek kasılmalarınızın oluşmasını, rahim ağzının yumuşamasını ve daha kolay doğum yapmanızı sağlayacaktır. Kadın olarak, gebe olarak sizin de yapmanız gereken bazı şeyler var ve bunları uyguladığınız zaman normal doğum şansınız artacaktır. Tamam. Nasıl?